Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, ben böyle erkenden kalktım. Şimdi dışarı çıkmam lazım. Bugün arkadaşım Dilara'nın kınası var. DM'den şu burun bantlarımız bitmiş evde. Ben evde var diye sanıyordum ama kalmamış. Ondan yapmak istiyorum. Şöyle bir güzel bir maske falan yapayım cildime. Ondan sonra hazırlanırken size de çekim yaparım tabii ki de bugün. Ve bugün yanıma alırım sizi de. Kınada biraz çekim yaparım. O zaman günümüze buradan hemen başlayalım. Evet, bu ayakkabımı göstermiş miydim öncesinden hatırlamıyorum ama bunu ben İstanbul'dan almıştım şu şekilde. Ne yazık ki bu taşı çıktı. Şimdi bunu Japon yapıştırıcısıyla böyle yapıştıracağım. Umarım tutar. Bunu giymeyi düşünüyorum altına. Ama şimdi yapmayacağım. Hemen dışarı çıkacağım. Çünkü bugün paket gelecek. Ona yetişirim belki. Hemen alayım alacaklarımı. Sonra direkt eve gelirim. İşlerimi hallederim. Bugün de şansımıza hava maalesef yağmurlu. Kötü oldu neyse. Çıkmadan evden şemsiyemi unutmayayım bugün. Evet, bunu alıyorum. Ben bunu önceden çok kullanıyordum. Çok güzel bir ürün. Maybelline'in gözaltı kapatıcısı. Çok memnunum bundan. Bir de şu kiprikler bakın çok güzelmiş. Güzel duruyor. Bugün kiprik yapıştırmayı düşünüyorum. Bakalım bende var. Evde yapıştıracağım. Şimdi bir de makyaj temizleme bezinden şundan alacağım. Bu bitti. Başka ne alacaktım? Ha, burun bandı alacaktım. Evet. Bunu da aldım. Bu çok iyi oluyor. Çok memnunum. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Çünkü çok iyi temizliyor. O beyazlıkları ne deniyordu onlara? Peynir mi ne? <laughs> İşte ondan. <laughs> Anladınız siz. Neyse ben hemen çıkayım. Bu kadar da alacaklarım. Su gibi oldum arkadaşlar. Bakın. Ay, hemen koşturdum eve. Baya yağmur yağıyor yalnız. Neyse ben şimdi eve geldim. Şimdi cilt bakımına geçiyorum. Bu aldığım gördüğünüz bantlardan aldım. Burun bantlarından. Bunun kullanımı, burnunuzu ıslıyorsunuz ilk olarak. Ondan sonra 15 dakika bunu yapıştırdıktan sonra beklemeniz lazım. Gerçekten süper sonuç oluyor bununla. Şimdi şöyle burnumu bir ıslayacağım. Bunu ilk olarak yapıyorum. Ardından yüzüme peeling yapıyorum. Ama bugün maske yapmayacağım. Peeling yeterli. Çünkü her defasında da maske yapmak sağlıklı değil. Derinden temizleme olduğu için cilde o kadar fazla iyi gelmiyor. Şimdi ısladım ve bunu böyle alıyorum. Ve burnuma bu şekilde yapıştırıyorum.
Böyle. Evet, şimdi 15 dakika bekleyelim bak. Burun bandımı çıkarttım ama göstermeyeceğim tabii ki de size. Çok güzel oldu, temiz. Şimdi peeling yapacağım cildime. Peeling için de bu arada bu Herbalife'in peelingini kullanıyorum. Biliyorsunuz zaten yıllardır favorim. Çok beğenerek kullanıyorum. Ve burnunun her kısmına iyice her yerine böyle ölü deriyi atmayı sağlıyorum. İşlem tamamdır. Şimdi cildimi nemlendireceğim güneş kremiyle. Onu da yine Herbalife'in ürününü kullanıyorum. Bir de göz kremini kullanacağım. Göz kremini uyguluyorum şimdi şu şekilde. Ve şimdi makyaja geçebiliriz artık. Şimdi size hazırlanırken böyle farklı bir açıdan makyaj videosu çekmek istedim. Değişiklik olsun. O zaman direkt başlayalım. Abartılı bir şey yapmayacağım. Her zamanki yaptığım gibi sadece bugün kiprik takmak istiyorum. Ben cildimi nemlendirdim. Bazını da uyguladım. Her şey tamam. Sadece dudaklarımı şöyle bir nemlendireyim. Evet. Ben biliyorsunuz şöyle göstereyim. Hala bir karalık var. İstanbul'da yandım ve yüzüm yandığı zaman hiç ama hiç hoşlanmıyorum. Hoşuma gitmiyor. O yüzden bir tık ten rengimden daha açık, şöyle 2 numara diyelim. Açık bir fondöten kullanacağım. Yani şaşırmayın, cildimden daha açık renkte bir fondöten uyguladığıma. Şimdi direkt fondötenle bir başlayayım. Tabii süngerimi yıkasaydım önce iyiydi. Bakın görüyor musunuz? Çok açık bir renk. Ama bilerek bunu kullanıyorum. Zaten bronza falan kullanınca daha bir koyu oluyor o zaman. Bu şekilde daha iyi olacak şimdi. Birazdan zaten son hali daha daha iyi duracak. Şu an böyle ruh gibi durabilirim. Tabii kamerada nasıl görünüyor şu an hiçbir fikrim yok. Umarım iyi çekim yapabiliyorumdur. Fondötenimi uyguladım. Şimdi gözaltı kapatıcısı uygulayacağım. Bu kapatıcıyı da uzun zamandır kullanmıyordum. Evet, tekrardan süngerimle bunu böyle yayıyorum.
Ve kalanını da şuraya uyguluyorum. Yani süngerde kalanı bir de şuraya. Hafif burnuma. İşlemi uyguladıktan sonra pudrayı kullanıyoruz tabii ki de çizgilere dolmasın diye. Onun için de bu arada ürünleri soracak olursanız kullandığım fondöten bu en favorim Maybelline'in Fit Me fondöteni. Bu da yine aynı şekilde biliyorsunuz Maybelline'in gözaltı kapatıcısı Instant Anti-Age olanı. Ve başka ne kullandım şimdilik? Pudra da Kryolan markasının en sevdiğim. Şu şekilde uyguluyorum. Tabii o esnada yine çizgileri doluyor. Tekrardan şöyle bir yediriyoruz. Ve hemen ardından pudramı uyguluyorum. Tabii ki şu güldüğümüz kısımlara dolmasın. Tabii doluyor da birazcık bir nevi düşürüyoruz. Ve alnıma, göz kapağıma da uyguluyorum şimdi pudrayı. Şimdi bronzer kullanacağım. Onun için bu Too Faced'in Chocolate Soleil bronzasını kullanıyorum. Şöyle bir fırçayla uygulayacağım. Şu kısmı. Ve şuradaki hafif somon rengi tarzımsı allığı uygulayacağım. Bu da Douglas'ın kendi markası. Fazla ürünü şöyle elime veriyorum. Çok az. Çünkü allık kullanmasını pek sevmiyorum ben. Kendimde güzel durmuyor. Ve fırçadaki kalanın şu ucuyla böyle burnuma uyguluyorum şimdi. Hafif yani kontür efekti sağlıyorum. Tam yapmazsam da birazcık fark ediyor. Göz makyajını da çok abartmayacağım. Çok çok hafif bir şey yapacağım. Onun için şu Huda Beauty'nin bu paletini kullanacağım. Tabi bakarım belki farklı palet de kullanabilirim. Şimdi şöyle herhangi bir kahverengi renk alıyorum. Şunu alıyorum. Ve fazla ürünü şöyle elime bir vereyim. Çok yoğun olmasın. Ve şu dış köşelere bir uygulamakla başlıyorum. Temiz bir fırçayla böyle dış köşelerini temizliyoruz. Çok keskin durmasın. Ve aynı şekilde buraya da uyguluyoruz.
Evet, bu kadar koyu far kullandım, yeter. Şimdi de şöyle hafif bir parıltı sağlayalım. Onun için de Dior'un bu highlighter paletini kullanacağım. Şuradaki rengini. Karar veremedim. <gasps> Paletim kırıldı. Evet, az önce gördüğünüz gibi çok korkunç bir şey yaşadım. Kırıktı zaten. Böyle eğerken hepsi düştü. Neyse, ben şu rengi böyle elimle uyguluyorum. Şuradakine. Buraya şöyle bir uygulayalım. Ve tekrardan böyle karıştırma fırçasıyla iki rengi birleştireceğim. Şu paletten şu rengi kullanacağım. Şöyle çok hafif. Hatta elime konduruyorum yine. Ve dış köşelerine hafif bir gölgelik sağlayacağım. Eyeliner uygulamayacağım. Çok abartı olsun istemiyorum. Kiprik olacak zaten. Birazdan karıştıracağım hepsini yine. Buradaki kahverengi tonu alıyorum. Tekrardan fazlalığını alayım ve alt kipriklerime uyguluyorum. Tekrardan dağıtıyorum. Şimdi kaşlarıma geçiyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kaşlarımı yapayım. Evet, şimdi komşum başladı yine. Hiçbir zaman bitmiyor inşaatı yukarıda. Kaşımı da NYX'in bu kaş sabitleyicisini kullanacağım. Ve highlighter uygulayacağım. Normalde kullanmıyorum ama bugün kına, o yüzden şöyle çok azıcık uygulayabilirim. Şimdi kiprik yapıştırmaya geçeceğim. Şöyle kipriklerim var, bakın. Bunlar baya baya abartı bir kiprik. Ama ben şimdi bunun kenarlarını keseceğim. Daha bir kullanılır hale getireceğim. Evet, Duo'nun yapıştırıcısını kullanıyorum.
Evet, kipriklerimi yapıştırdım. Böyle görünüyor. <laughs> Şimdi alt kipriklerime rimel uygulayayım ki çok boş durmasın. Onun için de şu Lancome'un Idol Lash rimelini kullanıyorum. Son işlem dudaklar kaldı. Onun için de şöyle kahverengi bir kalem uyguluyorum. Ve şöyle kahverengi tonlarda bir ruj uygulayacağım. Bu hangi markadan? Sleek markasının Matte Me rengi. Şimdi bunu bir güzel sabitleyelim. Bu da Urban Decay'in All Night. En sevdiğim sabitleyici. Ve süngerin arkasıyla da şöyle pudralığını gideriyorum. Ve hazırım. Evet, bir de böyle yakından göstereyim size makyajımı. Böyle yaptım. Fazla yoğun bir şey yapmak istemedim size de söylediğim gibi. Bugünlük bu kadar yeterli kınaya. Evet ve hazırlandım arkadaşlar. Bu elbisemi zaten size göstermiştim. Bunu giydim. Altına da bu ayakkabılarımı yapıştırdım. Şimdi Cevdet gelirken işten aldı Japon yapıştırıcısını. Böyle bir tane çanta taktım. Şalımı da böyle yaptım. Bu şekilde bağladım. Hazırım. Ben şimdi evden çıkıyorum arkadaşlar. Yağmur şu an yağmıyor. Güzel bir şey. Biz şimdi geldik. Eşyaları da oraya koyduk. Hazırız İlkem Hanım. <laughs> Evet, şimdi biraz resim çekelim, sonra içeri geçeriz artık. Evet arkadaşlar, şu an tekrardan prova yapacağız. Buraya toplandık bütün kızlar. Prova yapacağız. Çok heyecanlıyız şu an. <laughs> Hepsi burada. İlkem. <laughs>
Sevdan kuşlar misali gelip kalbime kondu.
Alkışlar Onur'a gelsin, Dilara'ya gelsin. Helal, helal. Sağdan sola sallanarak sallana gel koçum benim. Haydi bakalım. Sarılaydım ince Batına yaralar vermiş. Aman budur kanefeleri. Aldanmış şeker, hasretlik çeker.
El gözü naziktir, alayım çeşmeye gelmez, haydi çeşmeye gelmez. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mahkemelerde yarışırız, güzellik çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Ne paramız var, havamız çok. Bizde, söyle sizde, sizde ne var, söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var, haydi söyle. Alkış alkış. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sohbete karışırız, kaliteyi çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ezeriz çok çok. Salın da gel, aman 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 ey. Meydan kız görsün aman, meydan kız görsün aman. Serpil de gel, aman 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 ey. Düşmanlar ölsün aman, düşmanlar ölsün aman. Hopla da gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Hopla da gel gel yanıma, vallahi kıyarım canıma. Alkışlar gel yanıma, vallahi kıyarım canıma.
Damat kardeşim Güler duanı açıyor. Alkışlar canlı olsun lütfen.
Ben karel uçarken yolumda,
Damata güneşi. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar.